Merhaba sevgili dostlar. Hepinize güzel, mutlu, aşk ilişkilerimizde de huzurlu günler diliyorum. Abone olup beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen aklımdaki kişi şu an benimle ilgili ne düşünüyor? Evet. Siz aklımdaki kişiyle ilgili yoğun boyutta mücadele vermiş olduğunuzu gösteriyor. Fakat sizin söylemiş olduğunuz her söz, her kelime ve her yaptığınız durum şu an aklımdaki kişiye çok ağır gelmiş olduğunu gösteriyor burada sevgili dostlar. Ve ilişkinizin e, çok fazlasıyla dengesinde bozulmalar, iletişimde problemler ve zor anınızda yanınızda olmama gibi bir takım durumlar gösteriyor burada. Ve aklımdaki kişi de diyor ki ben seninle ilgili karar verme aşamasındayım diyor. Ben de seninle ilgili fazlasıyla mücadele veriyorum ve mücadele vereceğim diyor. Ben sana değer veriyorum diyor şu an aklımdaki kişinin düşüncesi.